Evet, şu anda e, Koca Mustafa Paşa'dayız. E, Cara, Cerrahpaşa'ya bağlı e, burası. Bayram, bayramın ikinci günü yarın pazar. Yarın tesise dönüyorum. Yarın çünkü işbaşı. Gene çekim yapmaya başladım. Şöyle gördüğünüz gibi Koca Mustafa Paşa. Şu anda do- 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 dolanıyorum, e, geziyorum. Otobüsler de şu anda ücretsiz. Gerçi gene kart basılıyor da. Bir kısmet bulamadım evlenecek ya. Vallahi bayan arıyorum da ya bulamıyorum, yok. Yok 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 yok. Bulamıyorum bulamıyorum. Yok bulamıyorum. Çıldıracağım vallahi bulamıyorum. Bana bazen denk geliyor, onlar da istemiyorlar. Ben de anlamadım niye istemiyorlar. Kötü bir alışkanlığımız yok. Dünya tatlısı gibi bir insanım ben ya. İçkim yok, bir şeyim yok. Kumarım yok, gece hayatım yok, alkolüm yok. Çalışıyorum, sigortalı, S S K'lı. Pazartesi işbaşı. Kazanıyorum da Allah'a şükür. Ama gel de bana sor, bayan yok, bulamıyorum. Evet, şöyle bir ilerleyelim. Evet. Hava gene biraz soğuk, e, serin. Millet otobüse biniyor. Şu, şu anda herkes. Evet. Evet, burası Koca Mustafa Paşa. Güzel e, yer. Camiler var burada güzel. Evet. Bunlar Taksim arabaları. Taksim'e gidiyor. Evet. Şu an dolanıyoruz. Şöyle. Burası da e, Koca Mustafa Paşa'nın yeraltı çarşısı. Şu anda kapalı. Diğer günler açıyor tabii tabii. Ondan sonra. Karşısı zaten e, şey Koca Mustafa Paşa Camisi, yani Sümbül Efendi Camisi. Şurası şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle. Yarın pazar. Yarın dönüyorum tesise. Ee, pazartesi işbaşı çünkü. Allah herkese hayırlı işler güçler versin inşallah. Evet. Karşıya geçeceğim. Şu anda. Evet. Koca Mustafa Paşa Camisi'ne giriyorum şu anda. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan Efendi, bak Ramazan Efendi Camisi. Mimar Sinan on beş seksen beş ya yapımı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Koca Mustafa Paşa Camisi. Şöyle. Güzel. İnsanlarımız abdest alıyor. Allah kabul etsin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle. Eskiden burası biraz eskiydi. Şu anda restoran olmuş. Güzel olmuş böyle. Bak, şöyle şöyle güzel tabelalar yapılmış. Şu anda. Musluklar çok güzel yapılmış. Yapandan da Allah Allah razı olsun. Şöyle güzel yapılmış böyle. Evet. Evet. Camimizden çıkıyoruz. Evet. Koca Mustafa Paşa burası. Ben de Cerrahpaşa'da oturuyorum da şu an geziniyorum. Yakın buraya Cerrahpaşa zaten. Çok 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 yakın. Evet. Benim annem de evde şu anda. Çıktım evden, geziniyorum. Ee, benim evde bebek var, annem, ona geldim. Ormanda dura dura sıkıldım ya. Ne yapayım ya? Vallahi yalnızlık zor, bekarlık zor. İnsanın bir tane sevdiği olmaz mı ya? seksen dört doğmuş. kırk dokuz şeye geldik. otuz dokuza geldik. Ee, kırka doğru gidiyoruz vallahi. Yok, bulamıyorum. Yok, gelenler de hep benden para istiyor. Yok para gönder, I B A N vereyim, I B A N atayım, onu gönder, bunu gönder. Onlar hep dolandırıcı. Bana öyle bayan lazım. Bana eğri yüzü düzgün, yalan söylemeyecek. Doğru düzgün bana bir bayan lazım. Öyle bir bayan arıyorum ben ama bulamıyorum. Evet, havuz yapmışlar buraya böyle. Şu an içinde su yok, su kalmamış. Burası e- Etleristan. Profiterol yapıyorlar. Hayatta her şey pahalı. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Birazdan da şöyle bir bir yerlere doğru gideceğiz. Şu anda kaydı kesiyorum. Tekrar yine görüşmek üzere. Saygılarımla Engin Tezcan. Koca Mustafa Paşa, İstanbul.